Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doktor Mustafa Atasoy. Bir önceki videomuzda sizlerle glutenden bahsetmiştik ve insanların çok büyük çoğunluğu için glutenin molekülünden bile uzak durmaya çalışmak şeklindeki bir çabanın gereksiz bir stres oluşturduğunu anlatmıştık. Buna karşın gene insanların çok büyük çoğunluğunun börekler, çörekler, baklavalar, lokmalar, bazlamalar, gözlemeler, lüzumsuz ekmekler, mantılar şeklindeki bir beslenmeden olabildiğince uzak kalmaları gerektiğini ve bu tür çöp niteliğindeki kalorilerle sağlıklarını bozmamaları gerektiğini, bunun da yeterli olacağını konuşmuştuk. Şimdi bu videodaki konumuz yulaf. Yulaf yiyelim mi yoksa bırakalım atlar mı yesin? Valla ben atları seviyorum. Bana kalırsa hepsini biz yemeyelim, biraz da atlar yesin. Ama sen yiyor musun derseniz doğrusu ben her gün yiyorum. Yani bir yolunu bulup bir şekilde her gün yulaf yiyorum. Siz yiyecek misiniz? Vallahi o kadarını siz bileceksiniz artık. Videoyu seyrettikten sonra kendi kararınızı kendiniz verin. Şimdi yulaf besleyicilik açısından nasıl bir besindir, gıdadır, buna bakalım önce. Önce yulafta 100 gramında 13,5 gram gibi çok ciddi bir protein var arkadaşlar. Yani peynirde falan yağsız ette %20 civarında protein olduğunu düşünürsek ciddi miktarda bir protein bu %13,5. İkinci olarak 10 gram lif var. Gerçekten ciddi anlamda lif var. Kabızlığa karşı ve bağırsaktaki dost bakterilerimiz için gerçekten önemli bu. Bunun dışında biyotin, magnezyum, kalsiyum, demir, fosfor, potasyum, folik asitten zengin bir yiyecek yulaf. Şimdi bakalım birlikte bilimsel çalışmalar neler söylüyor hızla. Bizim tabii şunu yiyin bunu yemeyin deyip de geçme diye bir şansımız yok. Burası Fonksiyonel Tıp Akademisi. Sizlere bilimsel çalışmalar ne söylüyor bunları çok hızlı geçerek özetleyeceğiz. Ne diyor? Cilt hastalıkları için de serebrovasküler hastalıkların tedavisi için de yulaftaki avenantramitler denen fitobesinlerin çok değerli olduğundan bahsediyor. Beta glukan diye bir şeyi birçoğunuz duymuşsunuzdur. Bakın böyle şişelenip destek ürün şeklinde oldukça pahalı olarak satılabiliyor da. Beta glukanın en zengin olduğu yer yulaflar, bir de o işte çok meşhur bazı özel mantar çeşitleri. Beta glukan İmmünite için, bağışıklık için son derece önemli olduğu kadar burada yazdığı gibi kolesterol düşürücü özelliği de var. Burada da yulafın sadece liften değil, çok önemli fitokimyasallar içerdiği antioksidan ve antiinflamatuar etkilerinden bahsediliyor. Bu 2017 makalesinde. Burada da tip 2 diyabetlilerin yulaf yediklerinde kan şekerlerinin yükselmesine, insülin cevabına nasıl engel olduğu anlatılıyor. Burada ise yulaf yenilmesinin midede oluşturduğu visköz yapıyla nasıl tokluk hissi oluşturduğu ve içindeki böylece iştah kontrolüne yardımcı olduğu ve içindeki beta glukanın güzellikleri anlatılıyor. Burada gene beta glukanın, yulaftaki beta glukanın kolesterol düşürücü etkilerinden bahsedilmiş. Burada da gene yulafın yemek sonrası glukoz ve insülin yanıtını azalttığı anlatılmış. Burada da son olarak bu bilimsel çalışmada 2008'de yulaftaki özellikle diyetteki lifin nasıl olup da kabızlığı engellediği anlatılmış. Ben de kabız hastalarımda ilk söylediğim şey arkadaşlar, sizlerle paylaşayım. Bir miktar yulaf al, buna bir miktar keten, aynı eşit miktarda yulaf, keten tohumu ve şart değil ama chia faydalı bir şeydir, lifi güzel bir şeydir arkadaşlar. Chia, yulaf, keten tohumu. Chia biraz sosyetik gelirse almasanız da olur. Bunları öğütücüde öğütün, toz haline getirin. Keten tohumunu toz haline getirdiğiniz zaman kolayca bozulduğu için cam bir kavanoza koyun, buzdolabında saklayın ve bundan bir kaseye birkaç kaşık, birkaç çorba kaşığı koyup üstüne biraz yoğurt koyup sabah akşam yiyin. Gerçekten çok sıra dışı bir sorununuz yoksa kabızlığınız hallolacaktır. Bağırsaktaki bakterileriniz mutlu olacaktır arkadaşlar. Burada at kalmadı yulafı bize yetiriyorlar diyor hocamız. Türkiye böyle bir ülke diyeceğiz ve yolumuza <laughs> devam edeceğiz. Şimdi hiç mi gluten yemeyeceğiz videosunda sizlerle birlikte glutenin Çölyaklı hastalardaki öneminden bahsetmiştik. Çölyak bambaşka bir hastalık. Çölyak sık olmasa da son derece önemli bir hastalık ve bunun yanında tanısı konulmamış olan birçok çölyaklı da aramızda. Aramızdan birçok kişi erken düzeyde kemik erimesi olan, sebebi belli olmayan şekilde, demir verilmesine rağmen demir eksikliği çeken ve demir eksikliği çekmek için böyle ağır adetler gibi ortada bir nedeni bulunmayan birçok kişi de çölyaktan şüphelenmek gerekiyor. Şimdi bakalım yulafta gluten var mıymış? Ve biz glutensiz beslenmeye çalışırsak yulaf yiyelim mi yemeyelim mi? Şimdi bu konuda çölyaklıları tamamen bir kenara ayırmak lazım. Moda olduğu ve hakikat olduğu şekliyle glutensiz beslenmeyi tamamen bir kenara ayırmak lazım. Çünkü çölyaklılar gerçekten glutenin zerresinden, molekülünden bile uzak kalmalıdır. Burada arkadaşlar ne görüyorsunuz? Bunun Türkçesini getireyim böyle. Buğday, çavdar, arpa başka bir aileden geliyor. Yulaf başka bir aileden geliyor arkadaşlar. Soy ağaçlarından gidersen tabii ki hepimiz bir yerde buluşuyoruz. Ama yulaf öbür tahıllardan soy olarak da farklı. Bunun dışında nasıl farklı? Bakın burada Amerika'da John Hopkins'ten Bütüncül Gastroenteroloji kitabını yazmış olan Jared Mullen ne diyor? Güvenli, yani çölyaklılar için glutensiz beslenmedeki güvenli tahıllar ya da taneler içinde yulafı saymış orada. Okun ucunda yulaf görünüyor gördüğünüz gibi. Bırakın senin benim işte herhangi bir kişinin, bakın çölyaklı çocuklara İtalya'da yulaf verilince neler olmuş ve bu çok yazarlı çalışmada İtalya'daki üniversitelerin birleşerek yapmış olduğu 177 çölyaklı çocuğa yulaf yedirdiklerinde ortaya çıkanı gördükleri zaman ne demişler bakın. İtalya'da glutensiz yulaf hala sık bulunan bir şey değil. Umuyoruz bu durum kısa zamanda değişecektir demişler. Böylelikle çözünür liflerden, vitamin ve minerallerden zengin bir gıda olan yulafın eklenmesiyle diyetin besin değeri hiç kuşkusuz ki artacak, tadı zenginleşecek, yiyecek alternatifleri çoğalacak ve sonuçta çölyaklıların yaşam kalitesi artacaktır. İnsanlar bir şey yemek zorunda. Yani çölyaklılar da ağızlarının tadına gidecek ve lif olacak, doygunluk yaratacak, bağırsaktaki bakterileri de besleyecek bir şeyler yemek zorunda.
Burada da çölyak hastalarında yulafın hiçbir bağışıklık sorununa yol açmadığına ilişkin Finlandiya'dan bir çalışma. Burada da 5 yıl boyunca çölyaklılara, ya sana bana değil, çölyaklılara yulaf yedirildiğinde hiçbir şey olmadığını, hiçbir zarar görmediklerini gösteren bir çalışma. Burada gene 93 çölyaklı çocuğa 12 ay boyunca yulaf yedirdiklerinde hiçbir zarar görmediğini gerek kan tetkikleri gerek endoskopi bulguları olarak. Burada da 100 gram yulaf yedirmişler çölyaklılara. Senle benle bir tutmayalım yani. 2 yıl boyunca. Bu da günde 10-12 dilim yulaf katkılı ekmek anlamına geliyor arkadaşlar. Ne kanda ne bağırsakta. Hiçbir değişiklik izlenmemişler. Şimdi bunu görüp de işte yulaf aman yemeyin, topluma böyle. Yulaf aman yemeyin, gluten var demek gülünç oluyor. Bunun için bilimden tamamen uzak olmak lazım. Burada da en son olarak arkadaşlar, uzatmayayım videoyu, bunların sonu gelmez. Amerika'dan ve Kanada'dan Çölyak Federasyonlarının yayınladığı pozisyon bildirgesinde çölyaklıların yulaf yiyebileceğini açıklıyorlar. Şimdi yulafta gluten var mıdır? Yulafta çölyaklılar hariç ve aktif dönemdeki otoimmün hastalığı olanlar hariç, yani toplumun çok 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 büyük çoğunluğu için biz toplum geneline mesaj veriyorsak, kesinlikle onlara zarar verecek hiçbir şekilde gluten yoktur. Var olan gluten peki nedir? Şudur. Yulafta gluten yoktur. Ama yulaf fabrikada hazırlanırken o fabrikada daha önce buğdayı işlemişse adam, buğdayın işlendiği tezgahlardan geçtiyse buna buğdaydan gluten karışmıştır. Anlatabiliyor muyum? Onun için piyasada glutensiz yulaf diye satılanlar var ya, görürsünüz bunları, artık oldukça yaygınlaştı. Glutensiz yulaf. Bu glutensiz yulaf demek, yulaf zaten glutensizdir de başka şeyle, glutenlerle karışmayacak şekilde hazırladık anlamına geliyor. Ve burada bu çölyaklılara kullanılan yulaf da sıradan yulaflar değil. Özel olarak buğdayla karışmadan hazırlanmış yulaflar. İşte bunlar glutensiz yulaflar. Çölyaklı kişilerin ve otoimmün hastalığı olan kişilerin en azından bir dönem, çölyaklı kişilerin kesinlikle hayat boyu saf, karışmamış, Bulaş olmamış, yani glutensiz yulaf tüketmeleri gerekiyor. Bizlerin ise sıradan kişilerin herhangi bir tür yulaf tüketebilirsiniz. Videonun başında bahsettiğimiz gerçekten besleyici, gerek protein, gerek beta glukan, gerek avenantramitler, antioksidan, kolesterol, antiinflamatuar, cildiniz için özellikle birçok cilt ürününde, kozmetik cilt ürününde yulaf özütlerinin olduğunu görürsünüz, avenantramitlerin olduğunu görürsünüz. Bağışıklığı yükseltmek için ve bağırsaktaki dost bakterilerinizi beslemek, mikrobiyotanızı sağlıklı hale getirmek için yulaf gerçekten zengin bir besindir arkadaşlar. Onun için sevdiğiniz atlarınıza da veriniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum hepinize. FTA'nın sayfalarını takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Sevgiler.